Depremin su altındaki izlerini sürüyoruz. Antakya Arsus'tayız. Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın desteğiyle bu bölgedeki kıyı şeridindeki tahribatları görüntülemeye çalışacağız. Sahil Güvenlik Komutanlığımızın destekleriyle bugün geldiğimiz Arsus'ta maalesef depremin su altındaki izlerine tanık olduk. Gerçekten büyük bir trajedi. Fay hattı tam Arsus'un girişindeki nehirde patlamış ve orayı da su altından görüntüledik. Tabii yıkılan binaları da su altından görüntüledik. Şimdi Antakya'nın sahil şeridindeki diğer yerlere doğru hareket ediyoruz.
Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın destekleriyle Tahsin Ceylan hocamızla beraber depremin su altındaki etkilerini görüntülemek için Hatay'ın Samandağ Limanı'nda başlayıp Suriye sınırından İskenderun Körfezi'ne kadar birçok noktada dalışlar gerçekleştirdik. Bu dalışlarda özellikle Keldağ bölgesindeki dalış noktalarında herhangi bir olumsuz duruma rastlamadık. Lakin Arsuz ve İskenderun bölgelerinde depremin su altındaki etkileri fazlaydı. İskenderun Balıkçı Barınağı ve İskenderun kıyı şeridinin depremde yaklaşık 1 metre aşağı doğru çöktüğünü görüntüledik. Keldağ Dalış Merkezi olarak yaralarımızı sarıp tekrar Hatay'ın sualtı dünyasını tanıtmaya ve Hatay'ın turizmde tekrar eski günlerine geri dönmesine katkı sunacağız.
Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın değerli destekleriyle Antakya Samandağ'dan başladığımız su altında depremin etkileri yolculuğumuzu şu anda İskenderun'da noktalıyoruz. İskenderun Balıkçı Barınağı'ndayız ve arkamda da bir deniz feneri. Bir dönem burada insanların yürüyüş yaptığı bu yürüyüş yolu şu anda benim oturduğum yer. Ben bu anlamlı çalışma için, bu envanter çalışması için Sahil Güvenlik Komutanlığı'na teşekkür ediyorum.